Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle salçalı pide ile karşınıza geliyorum. Çok kolay bir tarif, hemen başlayalım. beş su bardağı un ekledim ben kaseme. Tuzunu ekliyorum şöyle. İyice karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kuru maya ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Bir su bardağı da sıcak su ekliyorum ama onu biraz karıştıracağım. Fazla isterse biraz daha ekleyeceğiz suyumuzu. Şöyle kalan suyumuzu ekleyelim. Çok kuru bir hamur olmayacak. Ele yapışan bir hamur. Şöyle ele yapışan bir hamurumuz oldu. Bir kırk dakika dinlendirelim. Evet, hamurumuz şişerken biz de iç malzememizi hazırlayalım. iki yüz elli gram lor peyniri kullanıyorum. iki tane kuru soğan doğradım. İnce ince kıyılmış olsun. Şöyle ortaya çekeyim. iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Tüm bunları karıştıracağım. Bir çay bardağı has zeytinyağı ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar da çörek otu, kavrulmuş susam iki yemek kaşığı, çay kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı rezene, bir tatlı kaşığı pul biber, hafif kekik ekliyorum. Karabiber, en son tuz. Bütün hepsini karıştırıyorum. Tam bir şifa deposu, bütün baharatların buluştuğu bir pide. İç harcımız tamamlandı.
Bir gazını alalım. İçe doğru. Hafif un serpelim altına, yapışmasın tezgahımıza. Şöyle. dört bezeye bölüyorum. Hemen şipşak kolay bir pidemiz olacak yani. Şöyle kenara çekip bezini üstüne örtüyorum. Birini geçiriyorum. Kalınlığı şu şekilde, çok fazla ince değil, çok da kalın değil. Mayalı hamur olduğu için şişecektir. Şöyle kahve fincanı tabağını şöyle bastırıyorum. Hamurlarımızı tekrardan açacağım. Böyle beze haline getirdim. Tekrar kullanacağım. Tepsime güzelce ekleyeceğim. Hazırlamış olduğumuz harcımızı birer kaşık koyuyoruz. Güzelce yayıyoruz.
İki tane tepsi yaptım. Verdiğim ölçüler iki tepsilik. yüz seksen derecede otuz dakika pişmesi yeterli olacaktır. Evet, salçalı lorlu pidelerimiz fırından çıktı. Şöyle altları da harika kızarmış. Evet, çocuk beslenmelerini de koyabiliyoruz. Ben genelde koyuyorum kızımın beslenmesine. Deneyenlere afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, benimle kalın.